Herkese merhaba, ben Nilay Şimşek, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben atçılık dünyasında çalışmaya başladığımda, bu kanalı açtığımdan beri bana en çok sorulan sorunun cevabını arayacağız bugün. Bu soruyu sektörün en bilinen isimlerinden, camianın çok yakından tanıdığı ve sevdiği sevgili Ayşe Yetiş'e soracağım. Hoş geldin Ayşe abla.
Hoş bulduk Nilay'cığım. Çok teşekkür ediyorum. Ee, hoş bulduk. Evet, bu soruyu herkes çok merak ediyor. Biz de bunu bugün açıklamaya çalışacağız beraberce.
Bugün Ayşe abla ile beraber sizlere e-Ofis'in Nişantaşı'nda bulunan e, ofisinde ağırlıyorum. E-Ofis iki bin on yılından beri ülkemizde hizmet veriyor. İstanbul, Ankara, İzmir başta olmak üzere elli beş noktada ofis hizmetleri sunuyor. Bugünkü mekan sponsorumuz oldukları için sevgili e-Ofis'e çok teşekkür ediyoruz. Evet Ayşe abla, e, sektör seni çok yakından tanıyor.
Evet.
Herkesin Ayşe ablasısın ve bir tele atlarla ilgili bir sıkıntı olduklarında soyadında müsemma Ayşe Yetiş diye direkt seni arıyorlar.
Evet.
E, Yetişmedi.
Yetişvet.
<laughs> Aynen Ayşe ablanın Twitter'da kullandığı nick de o.
Evet.
Biz hepimiz seni çok yakından tanıyoruz ama bu video vesilesiyle seni tanıyacak olanlar için kendini bize biraz anlatır mısın?
Tabii ki memnuniyetle. Ee, tabii atçılık sektörü biraz kendine e, kapalı bir sektör olduğu için belki izleyenlerimizin bir kısmı da e, hiç bilmiyorlar ama e, esasında düşünen, düşünülenden daha büyük, daha insanlara açık bir sektör. Ben de bu sektöre başlamadan önce oranın çok e, kendi içinde kapalı bir sektör olduğunu düşünüyorum. Şöyle anlatayım. doksan altı, bin dokuz yüz doksan altı yılı İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun olduktan sonra birçok yer, yerde çalışmış, e, bir at hekimi oldum. O olmaya çalışıyorum diyeyim. E, ben çünkü hekimliğin o, olunan değil, olunma süreci hep devam eden bir meslek olduğuna inanıyorum.
Bir Aikido felsefesi gibi diyorsun. Hep ilerliyor.
Ya evet, bir de hayvanla çalıştığınız zaman tabii ki, e, orada, e, çok bilinmeyen bir, e, denklemle karşı karşıyasınız.
Hayat boyu öğrenme.
Ben ilk olarak, e, Türkiye Jokey Kulübü'nün Köseköy, e, ünitesinde dört yıl çalıştım. E, o arada bir Yeni Zelanda'ya gittim. Yeni Zelanda'da hay yoğun bakım ünitesinde çalıştım. Bilinenin aksine aslında ben bir reprodüksiyoncu değil, ben bir, e, yeni doğan hastalıkları uzmanıyım.
Reprodüksiyon bilmeyenler için çok kısa nedir?
Evet. Doğum, e, doğum öncesi gebelikle ilgili problemlerdir. Ama benim özel ilgi alanım, e, gebelik, e, gebelikten sonraki süreç, özellikle doğum ve yeni doğan hastalıkları.
Kim gelmiş be? Ay ulan bu var ya nasıl bir şey doğuruyor. Çek abi.
Çek abi. Lan sen doğar da doğar doğmaz.
Uğraşma. Aşağıda çok çekme. Şey enjektör, enjektör, enjektör.
Avcısın.
Enjektör korkmadan kan al.
Enjektörü getir.
Slow.
Doğar doğmaz sen kişnedin mi lan?
Enjektör gelsene oğlum.
Ben yarı zamanlı Silivri Aşım İstasyonu'nda kısraklar, taylar, doğumlar, e, yarı zamanlı olarak da İstanbul At Hastanesi'nde e, daha çok dahili hastalıklar üzerine. Özellikle sancı ayrıca benim ayrı bir konumdur. E, bu bağlamda da at beslenmesi benim hepsinin üzerinde çok severek ilgilendiğim bir konudur. Sonra Jokey Kulübü'nden ayrıldım. E, bu tabii benim kendi isteğimle olmadı ama sonuç olarak ayrıldım. Daha sonra e, bu süreçte de çeşitli e, yetiştirici çiftlikleriyle danışmanlık hizmeti tarzında, çünkü benim kendi bir tarzım var Nilay. Hem veteriner hekim, hem organizatör, hem danışman e, şeklinde çalışmaya devam ediyorum. Aynı zamanda biliyorsun bir televizyon programımız var.
Aynen öyle. E, Tay T V'de gündem yetiştiricilik programını hazırlıyorsunuz. Uzun yıllardır da devam eden, çok da zevkle de izlediğimiz bir programa da. Biz belgesellerde izliyoruz. İşte aslan tüm gün yatıyor, uyuyor, dinleniyor. Sonra karnı acıktığında bir bakıyoruz böyle avına doğru koşmaya başlıyor.
Evet.
O noktaya kadar aslanı tüm gün yatarken görüyoruz. Ama at öyle değil.
Doğru. Evet.
Yılkı atları da öyle, binek atlar da öyle. Atlar sürekli koşmak mı istiyor? Bu içgüdüsel bir şey mi?
Hmm. Çok güzel soru. Ee, esasında hayatı sistematize etmeyi bilmediğimiz için böyle oluyor. Biraz da tembelleştik galiba. Neden atlar koşar sorusunu şöyle e, tanımlayalım. Yeryüzündeki canlılar birkaç çeşittir. Çok basit tanımlayacağım.
Lütfen.
En basit tanımlamasıyla av olan hayvanlar, avcı olan hayvanlar ve hem av hem avcı olan hayvanlar. Beslenme şekillerine göre. Az önce verdiğin örnekte aslanlar avcı olan hayvanlardır. Yani onlar etçil ve bir başka e, et kütlesini e, taşıyan bir canlıyı avlama suretiyle yaşarlar. Dolayısıyla bütün gün yatarlar. Acıktıklarında kalkıp e, avlayabilecekleri bir canlıyı ararlar. Atlar bunun tam tersi av olan hayvanlardır. Ne demek av? Bu avcı hayvanların avı.
Hı hı.
Onlar da kaçmaya teşnedir.
O atların aslında o zaman bu koşma içgüdüsü şu anda da mesela işte sahada gördüğümüz ya da binek atlarda da o koşma içgüdüsü e, senin aslında insanoğlu nasıl diyorsun mesela insanoğlunun hayatında at mutlaka var, içgüdüsel olarak onu istiyor. Atlarda da o atalarından gelen içgüdüyle aslında şu an hala koşmak istiyorlar.
Tabii şimdi atlar aslında elli beş milyon altmış milyon yıllık bir geçmişleri var yeryüzünde. Ee, ve ilk başta bunlar köpek kadar falan bir canlılar.
Sonra bu avlanan hayvanlar oldukları için koşarak ve ot yiyerek bir şekilde daha büyük kas kütlesine ulaşmışlar. Ama bu evrim sürecinde çok güzel tamamlamışlar. Şekilleri de çok güzelleşmiş, süratleri de hızlanmış. Zaten süratleri hızlanmış ki o vesileyle hayatta kalmayı başarabilmişler. Yoksa türleri yok olurdu. elli beş altmış milyonluk bir geçmiş evrim sürecinden biz bunun altı bin yıllık sürecine tanığız. Ve insanlar da pek çok hayvanı evcilleştirmeyi denemişler tarih boyunca.
Hı hı.
Bunlar arasından işte en iyi bildiğimiz kediler, köpekler. Kedileri ayrı tutuyorum bu arada. Biliyorsun kedileri de çok seviyorum.
<laughs> Evet.
Kediler hala evcilleşmemiş.
Tamam.
Evcilleşip evcilleşmeyecekleri belli olmayan canlılar. Ama atlar da kısmen öyle. Atlar da tam olarak evcilleşmiş değiller. Ama e, atlar iletişim yeteneği çok yüksek canlılar. Yani sen istersen bir atınla çok fazla zaman geçirirsen bir süre sonra seninle konuştuğunu iddia edebilirsin.
Hmm. Ya orada dayanamadım, güldüm. Ayşe abla çantasında böyle kedilere ilaç taşıyan, taşıyan, mama taşıyan bir kadın. Yani görseniz Ayşe ablanın hayatı işte kediler, atlar ve hani kendi böyle işiyle kaplanmış biri. O yüzden o kadar çok seviyor ki hani bunu her fırsatta da görebiliyorsunuz zaten. Hazır böyle konusu gelmişken mesela işte yaz mevsimine girdiğimizde ya da kış mevsiminde hepimiz bazı vitaminler kullanıyoruz, destekler alıyoruz, işte hani vitamine önem veriyoruz, yürüyüş yapıyoruz vesaire vesaire. Atların sağlıklı olması için neler gerekiyor? Neler, nasıl bakılmalı?
Şöyle hani en basitinden bir insan bir ata baktığında ilk olarak şunu görür değil mi? Tek tırnaklı bir canlı.
Hı hı.
Yani bir tane tırnağının üstünde duruyor. O bir tane tırnağının üstünde de evrim sürecinde bizim beş parmağımız üst üste dizilmiş bir şekilde. İkinci kalp deriz. Ben bir yerlerde okudum ve çok sevdim ikinci kalp olmasını. Bir kere tırnak bakımı için gerekli besin ihtiyaçlarının ve zemin ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyor. Onun dışında aslında ot, atlar gayet otla ve yoncayla mutlu, mesut, uzun süre yaşayabilecek canlılar. Hiçbir sıkıntı yok burada. Buradaki sıkıntı bizim atlarla yapmak istediğimiz e, eylemler, işte spor olabilir, bu aktivite olabilir, illa üstüne binip yarış yapmak değil, belki kırda gezinti olabilir, arkadaş dost olmak olabilir.
Hı hı.
Onu kapalı bir yerde baktığımız için onu beslerken daha özenli olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani ne kadar enerji, ne kadar protein, ne kadar yağ bu ata vereceğiz ki bu sindirim sistemi rahat ve sağlıklı çalışacak.
Hı hı.
Bunun yanında da ne kadar ot vereceğiz. Çünkü biz bunları doğalarından farklı bir şekilde yaşatıyoruz.
Hı hı.
Ama burada kimse yanlış anlamasın.
Kedileri de doğalarından farklı bir şekilde yaşatıyoruz.
<laughs> Çok, çok güzel söyledin.
Köpekleri de öyle yaşatıyoruz. Çünkü biz endüstriyel bir dünyada yaşıyoruz ve bizim hayvanlarla bir arada olabilmemizin tek koşulu bu. Yoksa hayvanlar ormanda, biz de böyle plazalarda oturan böyle can sıkıcı yaratıklara dönüşürüz. Ben biraz insanla hayvanın temasının e, insan doğasına ve ruhuna ve hastalıklarına ve psikolojisine iyi geldiğini düşünüyorum. O yüzden ot vermek yeterlidir. Neden? Yani bir at doğada on altı kilometre yürür bir günde.
Yorulmuyor mu?
E, işi o.
Çünkü çok soruluyor. Atlar koşuyor, yorulmuyor mu? İşi o. Yani onun doğasında olan bir şey.
Şunu bilmemiz gerekiyor. Atlar gün içerisinde az az ve sık sık ve bitkilerin uç kısımlarını e, dudaklarıyla alırlar. İyi izlerse izleyiciler. Mesela inekler böyle diliyle çevirerek alır. Ama atlar dudaklarıyla seçerler ve çok seçicidirler.
Hı
Midelerine, bağırsaklarına dokunacak taştı, çiviydi vesaireydi asla yemezler. Veteriner hekim olmayanlar bilmez ama veteriner hekimlik mesleğinde mesela büyükbaş veterinerlerin en çok yaptığı iş, mucizevi iş, ineğin midesine girmiş, batmış, oradan da kalbine doğru yürümekte olan çiviyi vesaireyi operasyonla çıkarmaktır. Biz atlarda hiç böyle bir şey yapmayız çünkü atlar asla böyle bir şey yemezler. Dudakları sensör gibidir onların.
hı.
Yani elli beş milyon yıl böyle bir, yani hani bugün arabalarımızın bile horsepower olarak ölçüldüğü bir şekilde güce sahip bir canlının bu şekilde hayatta kalabilmesi tabii ki bu seçiciliğine, hızına ve gücüne bağlı.
Hı hı.
on altı saat yürür, on altı kilometre yürürler atlar bir. Bu on altı kilometre boyunca kendileri için faydalı besinleri bulmak için yürürler. Atlar uyumaz mı? Uyurlar. Ama çok az uyurlar.
Ayakta mı? Ayakta mı uyuyor?
E, bilinenin aksine atlar yatarak da uyur. Ama av oldukları için çok az yatmayı tercih ederler.
Hı hı.
Ama sürü hayvanı olduklarından sürüde muhakkak bir alfa at sürüyü e, takip eder. Şimdi altı tane at vardır mesela. beş tanesi yatıyorsa bir tanesi ayaktadır. Hepsi asla yatmaz.
Gözcü izliyor.
Evet, biri gözlü ama atların hep grubunda bir gözcü vardır. Bütün herkesin gözü kulağı ondadır. Onun hareketine göre hemen kalkıp gitmeleri gerekir. Tabii bu arada av hayvanı olmalarına rağmen yatan bir atın kalkması bir zaman alıyor. Yani ar- ön ayaklarını öne alıyor, arka sağrısını kaldırıyor ve havaya kalkıyor. Bu bir zaman alıyor. Dolayısıyla birinin gözcü olup herkesi uyarması gerekir. Atlar uyur mu? Uyur. İnsanlar gibi R E M uykusuna da dalar.
Bu yaklaşık e, efendim yani R E M uykusuna dalıyorsa, değil mi?
Rüya görür mü? Rüya görür mü atlar?
Rapid Eye Move e, fazı o.
Evet. Hı hı. Hı hı.
otuz kırk dakika kadar günde uyuyabiliyorlar.
Hmm.
E, hatta bazen bunu kork- korktukları bir alandaysalar, e, kendilerini güvende hissetmiyorsalar, bir yerden bir yere nakledildiyseler, yabancılık çekiyorsalar, yanında bulunan, karşısında bulunan atla iyi anlaşamıyorsa, çünkü at kesinlikle sosyal bir yaratık ve bazı atlar bazı atlarla anlaşamıyor, insan gibi.
Hı hı. Yani tamamen şey anlatıyor Ayşe abla. Hani böyle insan ilişkilerini anlat. At değil insan desen birebir eşleşecek konuşma yani.
Evet. Evet. Yani atları izleyerek birbirimizi daha çok <laughs> anlayacağımızı düşünüyorum. Ben atlarla yaşadıkça daha böyle pozitif ve daha böyle yumuşak, munis bir insan oldum.
Vibe'ım yükseldi.
Şunu söyleyelim, atlar ayakta uyur mu? Evet. Çünkü atlarda bir stay aparat denilen bir aparat var arka bacaklarda. Tendonlarla ligamentler arasında. Onda bir kilitleme sistemi oluyor. O aparat insanlarda ya da diğer canlılarda yok. <coughs> Atlar ayaktayken o aparat devreye girdiğinde o ligamentler ve tendonlar gevşemiyor. Dolayısıyla at düşmüyor, yani o uyku fazında düşmüyor, ayakta kalabiliyor. Bu niye gelişmiş bu canlıda? Av olduğu için gelişmiş. Büyük olduğu için ve bir çabucak yakalanmasın diye gelişmiş.
<laughs> Şimdi asıl soruyu soruyorum. Atlar sakatlandığında uyutulur mu?
Şimdi e, bütün hayvanlar veteriner tababette insanlardan farklı olarak insani sebeplerle uyutulur. Bir kere burada bu insani sebepler ne? Veteriner tababet şunu söyler. Önce zarar verme. Hem tedavi ederken önce zarar verme ya da yapmaya çalıştığın şey ata mevcut durumundan ya da canlıya, bu kedi köpek de olabilir, daha büyük zarar ve acı verecekse senin onun dili olmadığı için, kendini ifade edemediği için senin bunu sürdürmeye hakkın yok. Bu bir kere bir cebimize koyacağız. Çok tartışılır bir konu biliyorsun. Dünyada da bazı yerlerde ötenazi hakkı var. Ee, fakat tabii bazı toplumlar bu tür durumlara çok daha başka, daha kutsal yönden bakmaya çalışıyor ama atta çok özel bir durum var Necip. Şöyle. E, bütün problemi olan, bir yeri kırılan, bir parça olan atlar bir kere uyutulmaz.
Önce bunu bir belirtelim.
Teknolojinin gelişmesiyle, yani e, atıyorum eskiden duvara vidayı nasıl, e, çiviyi nasıl çakıyorduk?
Hı hı.
Çekiçle çakıyorduk.
Hı hı.
Ama şimdi driller var, değil mi?
Evet.
Matkaplarla delik açıyoruz, dübel koyuyoruz, bir şey yapıyoruz.
Hı hı.
Teknoloji geliştikçe iskelet sistemine dair problemler insanlarda da atlarda da çözülebilir noktalara gelmeye başladı. Ama burada bir, bir zor bir durum var. Atlar dört ayak üstünde durması gereken canlılar. Bu bir. Dinlendir ayağını dediğinde dinlendirmiyor. Atlar uzun süre yatarak kalamazlar. Hiçbir at üç saatten fazla normal şartlar altında yatmaz. E, çünkü o az önce bir, bu program boyunca anlattığımız sebeplerden ötürü bir problemi varsa, kalkamıyorsa yatar. Yattığı zaman da takdir edersin ki beş yüz kilo, altı yüz kilo bir atın dolaşım sistemi, derisi, kasları, her tarafı olumsuz etkileniyor. Mesela şöyle söyleyeyim. Ameliyatta üç saatten fazla kalmış atların çoğunda ileri derecede kas harabiyeti gelişiyor.
Ki üç saat diyorsun yani.
Çünkü çok büyük bir canlı, çok büyük bir canlı, çok ağır ve doğası onun dolaşım sisteminin üç saat, dört saat boyunca yatarak durmasına uygun değil.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden zaten yatmıyorlar. Şimdi biz insanlarda bir yerimiz kırıldığı zaman ne diyoruz? Gidiyoruz, yatırıyorlar bizi.
Aynen.
Geziyor muyuz?
Harika. E, çıkamıyorsun. Ayağını uzatıyorsun, kolunu uzatıyorsun, duruyorsun.
Ayakta da durmuyoruz.
Aynen öyle.
İki ayağının üstüne de basmıyoruz.
Aynen öyle.
Atta bizlerin böyle bir şey yapma şansı yok.
Hı hı.
Bütün bunların olabilmesi için bu atın zeminle temasının kesilmesi gerekiyor. Dolayısıyla küçük, kırığın vidalanabileceği, parçaların alınabileceği durumlarda elbette atlar ameliyat ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama tamamen kırılmış bir kemikte plaka takılma ihtimali olsa bile atların yüzde biri anestezi dolayısıyla ölüyor.
Hı hı. Aa, çok ilginç bir bilgi.
Anesteziye de dayanıklılıkları çok az. Ya bu tamamen cüssenin büyük, atın güçlü olmasından ve anestezi esnasında kalkarken kontrollü bir kaldırmayı e, çok başaramıyor olmamızdan kaynaklanıyor.
Hı hı. Hı hı. Bir anda çünkü evet görüyorum ben. Bir anda böyle ayaklanmak istiyor. Dört ayak üstüne çıkmaya çalışıyor.
Ama sersem düşüyor ve çoğu zaman çok kritik e, büyük kemik ameliyatlarında atlara yaptığımız kemik ameliyatlarından sonra at kalkarken başka bir yerini kırıyor.
Ha. Hı hı.
Kıyamış.
Yani atıyorum moletinde bir problem oluyor.
Hı hı.
Oraya bir vida atılıyor ya da dizin altında.
Hı hı.
Bu sefer dizin üstünden kırılabiliyor. Burada hekimler olası komplikasyonları, potansiyel tehlikeleri gözeterek ve tabii ki de at sahibinin, ilgilisinin buna ayıracağı finansal portföyü de göz önünde bulundurarak, ne yazık ki böyle bir gerçeklik var.
Hı hı. Hı hı. Ya bu insanın oğlu için de böyle bir gerçeklik var yani sonuçta. Hı hı.
Evet, sonuçta hastaneye götürüyorlar, sağlık hizmetini alamıyor, biz bu kadar yaptırıyoruz deniliyor ve dönülüyor.
Sağlık tabii tabii. Hı hı.
Yani hepimiz dünyanın en iyi sağlık hizmetlerini, üst düzey sağlık hizmetlerini alabiliyor muyuz?
Evet.
Alamıyoruz. Ama attaki durum bir, atın cüssesi, yani beş yüz kilo ve üzerinde olan ağırlığı, gücü ve kontrol edilemez gücü sebebiyle maalesef bazı durumlarda atın e, açık kırıklar oluyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
O açık kırıklar çok çabuk nekroze olabilecek kırıklar. Ata daha fazla acı çektirmemek adına insani yöntemlerle uyutma seçenekleri tabii ki de at sahibinin de onayıyla e, yapılıyor ama inanın bu çok zor bir karar oluyor.
Hı hı. Evet.
Be- benim de her zaman böyle bir karar aşamasında gerçekten çok büyük üzüntü duyduğumuz durumlar.
Hı hı.
Ama at ne yazık ki üç ayak üstünde yaşayabilen bir canlı değil.
Evet.
Amputasyon da bir seçenek değil atta.
Hı hı.
Çünkü at üç ayakla olduğunda, yattığında geri kalkamıyor.
Onun için aslında bir işkenceye dönüşüyor yani.
Evet, yani kediyi mesela üç ayakla geziyor, hopluyor, zıplıyor, köpek iki ayakla tekerlek takılıyor vesaire.
Evet. Hı hı. Hı
Ama at e, böyle durgun bir hayvan değil. Gezmek istiyor, koşmak istiyor, yat, yat, yattığı zaman aniden kalkmak istiyor.
hı.
Ama net olarak söylüyorum, bir at üç ayakla yattığı zaman kalkamıyor. Dolayısıyla amputasyon bir seçenek değil.
Hı hı.
E, büyük kırıkların tedavisi çok uzun sürüyor.
Hı hı.
O uzun süre içerisinde o ayağa basmadan e, durmaya çalıştığında at çok büyük bir ihtimalle diğer tırnakta bizim arpalama dediğimiz bir başka çok acı verici tırnak içindeki kemiğin dışarı çıkması ki hiç kimse bir atı o kadar acı çekerken göremez.
Hı hı. Hı hı.
Sonunda o tırnak düşüyor. Biz bunlara tanık oluyoruz. Yani bu tür kararları veteriner e, tıbbı atların gördüğü, görebileceği acıları gözlemleyerek karar vermişler.
Hı hı.
Yani bir tırnağın düşme ihtimali varsa o tırnağı tekrar yerine mesela atta takamıyorsun.
Hı hı.
O tırnağın çıkabilmesi için bir sene geçmiş olması gerekiyor ve direkt kemik üzerine basamıyor. Dolayısıyla evet, atlarda E, çok katastrofik kırıklarda e, uyutma bir seçenek oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii e, Amerika'da New Bolton Center gibi center'larda atların asılıp çok büyük bütçelerin ayrıldığı e, çok özel aygırlarda da de, denenmesine rağmen başarısız olan o, e, başarısızlık oranı çok yüksek.
Hı hı. Hı hı. Böyle durumlarda.
<coughs> Ve sonrasında olan komplikasyonlar daha da fazla acı verdiği için böyle bir seçenek oluyor.
Hı hı.
Ama bugün ülkemizde de vidalamadan plaka takmaya kadar e, atın ayağına basabileceği kadar olan kırıkların çoğu kesinlikle tedavi olabiliyor.
Hı hı.
Sırf biz e, e, sanki vicdanen aman Allah'ım biz atları işte hayvanlara şöyle yapıyoruz demek adına, onlara acı çektirmemek adına e, pro, çözülemeyen problemlerini e, daha da kötü olmasından diye uyutma seçeneğini kullanabiliyoruz.
Evet. Hı hı. Ya burada çok güzel anlattın Ayşe abla. Bu çok sorulan bir soruya da cevap vermiş oldum böylece. Ee, burada insanlar sanıyor ki herhalde işte at hemen ayağı kırıldı, e, uyutulma seçeneğine gidiliyor. Ama onun, onun öncesinde birçok zaten e, tedavi uygulanmaya çalışılıyor. Eğer mümkünse zaten uyutulmuyor. Bir de atlar ve at sahipleri, veterinerlerin onlarla kurduğu ilişki bambaşka. Yani ailenizden biri gibi görüyorsunuz o atları. Bu kolay bir karar değil. Sö- e, eleştirirken de aslında insanların ben biraz bunu düşünmesini istiyorum. Neden uyutuldu at? Ya o kararı verirken o insanlar zaten o, o zorunlulukla, o vicdan şeyle, o üzüntüyle onu veriyorlar. Bir de onun üzerine bir de eleştiriye maruz kalıyorlar. Şunu yapmadın, bunu yapmadın. E, yapılabilecek seçeneklerden en atın hayrına olanı bu zaten.
Buradaki tek konu yapacağımız tedavi ya da müdahale onun daha çok acı çekmesine sebep olacaksa o müdahale etik, ahlaki olmuyor.
Hı hı.
Böyle bir davranış içerisinde bulunursanız modern dünyada e, yargılanabilirsiniz bile. Çünkü siz deneme yapmış oluyorsunuz o zaman.
Aynen öyle.
Bilinen şeylere bilinmiyormuş gibi davranamaz.
Hı hı.
E, gerekli kurum, kuruluşlar size sen böyle bir tedaviyi hangi protokolü e, uygun görerek yaptın diye sorarlar.
Hı hı.
Çünkü hepimiz mesleğimizde sorgulanabilmeliyiz. Önce kendimizi sorgulamalıyız.
Hı hı.
Sonra da gerekli merciler tarafından sorgulanmalıyız ki doğru e, işler yapabilelim.
Hı hı. Aynen öyle. Çok teşekkür ederim. Gerçekten hani böyle yıllardır her, hem bana sorulan hem sana zaten defalarca sorulmuştur bir soruya bugün yanıt bulduk.
Ben teşekkür ederim.
E, atların ayağı kırıldığında neden uyutulduğuna dair. Doğru
Ayrıca da e, atçılık sektörüne herkesi bekliyoruz. Biz gerçekten ben e, şaka bir yana ben gerçekten hani her zaman bana sorulan soruları e, açıklıkla bilgim ve tecrübem çerçevesinde cevaplandırmaya çalışıyorum. E, çok kapalı bir dünya değil.
Ee, dediğim gibi çok teşekkür ediyoruz Ayşe abla kanalıma, programa konuk olduğun için. Ee, sizler de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olun, videoyu beğenin ve lütfen yorumlarınızı benimle paylaşın. Hoşça kalın.